Amını sikeyim, çok güzel öldüm ha.
Aşık oldum inanmıyorum. Yolda kaldı arabam, gidemiyorum.
Mi bomba!
Ya sen ne salak adamsın ya. Ananı avradını. Orayı, orayı.
Oğlum bu ünlü zaten lan bu köpek.
Lan hepsi birbirine benziyor. Nereden biliyorum?
Kanka kadından biliyorum ya.
Bir kere daha konuşacağım. Bir kere daha konuşacağım. Takma amına koyayım.
Boş olma imkanı yok ya bu arada.
Var zaten. Orospu çocuğu. Bombanı sikeyim ya. Seni vurdu da açtı.
O ne oğlum, bu çocuk niye buraya bakıyor?
Yok ben bunu oynamam ya.
Üç yere bak, üç yere flip bak. Flick bir, flick iki, flick üç.
Taktik çalışma yapıyorum. Bir şey deniyorum. Rakibi şaşırtmak istiyorum belki.
Sen yokken ne gece ne de gündüz.
Orospular size. F beş
Kim F F atıyor lan? Lan niye F F atıyoruz? Oğlum salak mısınız siz?
<laughs> Elim alışmış direkt bak.
Kanka. Şşş. Bro give me M dört, M dört. Lo, alo. Amına çaktım. Yes drop, I want drop man.
Zaten dişim ağrıyor.
Konuşmandan anlıyorum yanaklarının şişmesini ya.
Zaten dişim ağrıyor. Of.
Ege bir tane köpek var biliyor musun? Eşek arısı sokmuş yanaklarını. Bildin mi onu?